Arkadaşlar hele başıma gelene bakın. Taşmış buralar, akmış gitmiş. Şöyle şey yapayım da anam şuradan bezi uzatayım da bari şöyle sileyim buralar. Akşam elektrik kesildi, ışıldağı oraya koydum. Gene belki söhürde de kesilir dedim. O ışıldak orada kaldı. Neyse, selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. O gün biri demiş ki ne şu YouTube'daki demiş bilmediğimiz insandan halımızı hatırımızı sorması demiş. Çok demiş gıcık bir şey demiş. Çok şey oluyorum demiş. Arkadaşlar tabi burada bir aileyiz artık yani. Tabii ki hal hatır soracağız. Bana yazıyorlar mesela Ayfer abla falan nasılsın balım falan diye yazıyor. Onlar bana iş yapıyorlar mı hani şey mi ne onun adı evlerine girip çıkıyoruz mu? Çok mu şey yapıyorlar yani. Sadece YouTube'dan gördüler biliyorlar. O kadar. Kızım hiç mi görmediniz burayı ya?
Anne buradayım, ben nasıl göreyim orayı?
Her yer batmış bak. Arkadaşlar geçenlerde eşim bir yere işe gittiydi. Oradan tutmuşlar bir şey şöyle 3-4 parça et vermişler. Kemiksiz et. Demişler iftar yaptıramıyor. Seni eşim zaten normalde kalmıyor. Kaldığı zaman da mesela teraviye gitmesi lazım. Teraviye gittiği için şey yapmıyor. Mesela geçen biz çağırdığımızda hocaları çağırdık. Niye hocalar kendileri de teraviye gittiği için dedik şey yapak, onlarla beraber gider gelir. Onun için şey yapmıyor, gitmiyor bir yere. Ramazan'da zaten kendi kendine de söyledi yani. Kendi aramızda da söyledi. Dedi çağıran olursa dedi. Hani çok ısrarı olursa gidelim. Kıramayacağımız insan olursa. Ama normalde dedi kimseye gitmeyek, tamam mı dedi. Ben de tamam dedim. Evimizde daha rahat oluyor arkadaşlar. Onun için 2-3 parça et vermişler. O eti de tuttum ben doğradım güzelce. Dedim ki ne şey yapayım dedim. Ne anladı? Sote gibi yapayım dedim. Biraz su koydum içine. Kaynasın dedim. Şöyle yumuşasın dedim. Kapakta batmış baksana. Tencerenin her yeri batmış. Şuna bak.
Selam canım.
Selam canım.
Canım.
Hı.
Ne yapıyorsunuz?
Taşmış oğlum, bunları görmediniz mi siz?
Ben dışarıdaydım anne.
O dışarıdaydım diyor. Şu diyor ki ne ben hiç gelmedim buraya diyor.
Ben de girmedim.
Burada oturuyorum ben.
Ya zaten bu hiçbir yere kımıldamıyor ki.
Hı. Neyse yapacak bir şey yok artık. O öyle taştı gitti.
Kurtlar çıkmadı mı burada?
Ne? Dut mu daha dut ne Rümeysa? Yeşili daha şey olmadı. Onu da doğradım arkadaşlar. Dedim biraz dedim et sote yapayım, değişiklik olsun dedim. Hani normalde bizim çocuklar kavurmasını seviyorlar da. Ben kavurma dedim değil de dedim sote yapayım dedim. Yanına dedim biraz pilav pişireyim dedim. Onu da işte doğradım, ocağa koyduydum. O da böyle tabii ki taşmış. Artık yapacak bir şey yok. Şu kenarlarını şöyle peçetenin şeyiyle alacağım arkadaşlar. Kaynasın diye koydum dedim, eti yumuşasın biraz dedim. Şimdi kaşıkla alacak olursam kaşıkla tam alamam. Kapağını da şöyle soğutayım da yumuşasın bari. Suyu da bayağı varmış. Kaynasın da neyse. Pişsin de. Sotesi kolay olur. O pişerken ben de pilavımı pişireyim arkadaşlar. O kaynarken ben de pilavımı pişireyim. Bir yandan yeşilliğimi de doğrayayım. Malzemeleri de doğrayayım. Soğanla falan soydum da. Soğanla sarımsağını soydum. Dolaptan biber çıkarttım. Domates de konserve kullanacağım zaten. Onun için hazır sayılır. Pilavı yarım saat falan pişirsem de olur da gerçi erken pişirsem daha iyi olur. Dün biraz geç kaldıydı ağızları yanıyor.
Tam bir saat var.
He?
Tam bir saat var.
Tam bir saat mi var?
Evet.
Tamam. Bir saatten de fazla var herhalde.
Yok yok, tam bir saat, 6'yı 5 geçiyor.
Kaçta okunuyordu?
7'yi 5 geçiyor.
7'yi 5 geçen. Şöyle pencerenin ağzında olsun da arkadaşlar kokusu gitsin oradan. Ve o şey yaparken kaynarken ben de şuradan geri malzemelerimi ocağımın yanına yerleştireyim, koyayım. Her şey su içinde kalıptı. Onları sildim. Geri yerleştireyim oraya. Şu da nişasta, bu karışmasın. Şunu şöyle şuraya koyayım. Pasta yapacağımız için onları şey yaptıydım. Şurada domates konservesi çıkarttım arkadaşlar bir tane. Onu şey yapmak için. Hemen şöyle şeyimizi çevirelim. Ayarlayacağım şimdi. Şöyle poşetin içindeydi arkadaşlar et. Ben de bu geldiğinde buzluydu zaten. Buzlu diye öbür poşetin içine bir daha koydum. Tamam, bu hazır. Bu elde. Şimdi arkadaşlar ayarlama yapacağız. Arkadaşlar taktamı aldık. Şunları şöyle kenara çekelim. Şuradan dolaptan çıkarttım. Buzlu biber. Görüyorsunuz zaten. Buzlu. İnşallah gücüm yeter bunu da doğramaya.
Dolapta doğranak biber var da nerede olduğunu bulamıyorum. Aşağılarda kalmış herhalde. Bunu da közlemelik koyduydum. Bunun gibi bir tane daha var. Közlemelik. Kırmızılı o. O çoğunlukla kırmızı. Onu şey yaptım. Bunu da beri dolaptaydı şurada. Dedim bari bunu şey yapayım. Aslında bunu da hiç aklıma gelmedi de Rümeysa söyledi. Dedi ya burada var işte dedi. Ondan dedi kullansana anne dedi. Rümeysa ders çalışıyor. Bunu 7 liraya aldıydım arkadaşlar o zaman. 3 kilo çıktıydı işte. Ha şimdi 7 liraya biber mi var? Biberlerin kilosu olmuş 50-60 lira. Domates olmuş hele bilmem ne kadar.
Amca Allah Allah.
Ama yetişmez.
Sen tavukları içeri koydun mu oğlum?
He.
Vay maşallah. Kalsın onu geri dolaba koyarım ben.
Gel bakalım Abdullah. Hangi eşyaları? Lan. Sen bana verdin mi abi onları?
Hı.
Getir 2 dakika kapıdan ver.
Apo değil Abdullah.
Abdullah kardeş vallahi bacaklarım ağrıyor. Kusura bakma gelemem ben. Burada iki tane uşak terledi.
Ne diyor lan?
Gel bunları al eve götür.
Ne yok?
Gazoz.
He?
Gazoz gazoz.
Oradakini getir de o televizyonun altındaki Mustafa buzluğa koy da soğusun oğlum lan. Biraz Mustafa'nın cücükleri şeyleri vardı. Tavuğun, kurkun cücükleri. Onları dışarı çıkarttım. Toprağa götürdüm biraz yemledim, suladım. Başlarını bekledim. Sonra anaları onları görünce daha bir durmadı. O da kalktı gitti yanına. Kucuk onlar.
Gitti mi?
He?
Gitti mi yani?
He, gok gok dedi onları biraz şey yaptı. Tabi birini fıydırdattı şöyle ayağıyla dediklerim derken. Sonradan güneşi gördüler de bak dedim güneş aynı baygın gibi yatıyorlar dedim aman bayıldı mı netti bunlar dedim.
Vallahi bilmiyorum.
Sonra onları şey yaptım işte. Bekledim başlarında. Ondan sonra artık baktım durmuyor. Gok gok ediyor. Kendi dışarı çıktı. Onlar da dışarı çıkartmaya çalışıyor. Onlar da çıkamıyorlar. Sonra sen dedim sen hadi yerine git hele dedim. O yerine gitti geri. 3 tane yumurtası daha var altında. Onlar soğuyacak dedim şimdi dedim. Sen kalk yerine git. Kül de belendi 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 belendi. El arabasının içinde kül vardı. Belendi belendi belendi. Ondan sonra zıpladı yerine çıktı. Üstüne geri kasayı koydum onu. Öbürüne dedim sen de hadi yerine geç. O da geçmiyordu. O da onun yanına gidiyor.
Sen dedim hadi onun yanına geç hele dedim. Hadi. Ondan sonra şey yaptı. Ne onun adı? Yerine geçti. O da yerine geçti. Hemen onun da üstünü şey yaptım. Tahtasını koydum. Ondan sonra ben içeriye girdim. Derken işte aha bu saat oldu. Soğanı biraz fazla oldu. Ben bilerek fazla şey yaptım. Soğan çünkü sotenin içinde seviyorlar. Pişmiş olunca güzel yeniyor. Şimdi şey yapacağım. Ne onun adı? Sarımsağını da doğrayacağım. Domatesim zaten hazır. Konserve. Baharatlarını atarım. Suyu da çekilir o zamana kadar. Eti doğramak beni şey yaptı. Parça parçaydı ya. O beni yordu. Bıçak da mübarek kesmiyor. Tavuk olsa tavuk pişiyor. Tavuk sote çabuk pişiyor da et biraz sert olduğu için et hemen pişmiyor şey gibi. Tavuk gibi. Sarımsağını bol kullanacağım arkadaşlar. Çünkü sarımsağını ben şeyini aromasını çok seviyorum. Onun için sarımsağını bol kullanacağım.
Bunu da kulpunu tam tutamıyorum. Of, ısındığı zaman. Biraz daha sulu suyunu alsam mı, ne yapsam acaba? Arkadaşlar et bayağı suyunu çekti. Onu şimdi ne yapacağız? Kalmadı zaten dibinde. Ben o sırada pilavımı pişirdim. Salatamı yaptım. Şunu şöyle alayım kenara. Hemen tuzunu atalım. Et de güzel pişmişe benziyor vallahi. Şöyle tuzunu atalım. Fazla tuzlu olmasın. Baharatlarını atalım. Şöyle birer tatlı kaşığı, isteğe bağlı birer çay kaşığı da atabilirsiniz arkadaşlar. Karabiber. Yani karabiberini biraz atayım. Etin kokusunu alayım. Tabii ki memleketimin biberi. Çok seviyorum bu biberi ya. Acılı şöyle.
Şöyle biraz bu soğanlar şeyler pişsin arkadaşlar. O sırada domatesimi getireyim yanıma. Kapağını açayım şöyle. Bunu komple boşaltmayacağım zaten. Şeyin salatanın tuzunu atayım. Bu sefer çoban salatası gibi yaptım salatayı. Şurada zeytinyağı olacaktı biraz. Evet. Zeytinyağını döktük ve nar eşkimizi de dökelim arkadaşlar. Nar eşkisi. Salatayı biraz fazla yaptım arkadaşlar. Fazla kaçmış olabilir yani. Üstüne de nar eşkisini döktüm. Tamam, bu sadece karıştırılması kaldı. Böyle iyi ya. Domatesi aslında az mı oldu ya? Şunu biraz şey yapsam mı? Yani neyse, hepsini dökeyim bari. Az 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 diye diye. Bunu yaptığımda arkadaşlar tencerenin dibi biraz tuttuydu. Tutmuş yani daha doğrusu. Ateşte yaptım ya. Tencerenin dibi biraz tuttuydu. Ondan dolayı içinde tencerenin dibinin tutukluğu kara kara gitmiş içine. Kenarında onu vardı. Onu aldım.
Heh, bu biraz böyle bunlar pişsin arkadaşlar. O sırada ben de tabaklarımı hazırlayayım. Sotemiz böyle. Pilavımız da şöyle göstereyim arkadaşlar. Pilavımız da tane tane mis gibi oldu. Salatamızı da gördünüz zaten. Salatamız da burada. Arkadaşlar sofrada görüşmek üzere. Geçen bana diyorlardı pirinç pilavı lapa oldu, lapa oldu. Ben size pirinçten kaynaklanıyor dediydim. İlk defa deniyorum dediydim. Alın hadi buna da lapa oldu deyin bakayım. Ha, alın. Lapa mı? Ha?
Kim o diyen?
Bilmiyorum, biri de birkaç kişi hep yazmıştı pirinç lapa. Ben açıklamasını yaptım, bu pirinci ilk defa denem demişti. Babanın aldığı pirinç yok mu?
Ya Allah için kendisi yapıyor mu Allah için? He. Ben kendisi lape yapıyor ki millete de lape yapıyor diyor.
O kim kız?
Ekmekten yemekten geldi.
Daha bismillah ezan okunmadı oğlum.
Abdullah.
Aç kapıyı.
Hayret erkenci bugün.
Mühendislik işiniz bitti mi?
Allahu Ekber.
İşiniz bitti mi?
Evet.
Ezan okunuyor gençler.
Tamam okunuyor gençler. İşin bitti mi?
He bitti.
Erken.
He.
Bugün.
He.
Hayret.
Ben erken kaçtım.
Ezan okunuyor, dua edin hadi.
Bana da dua edin.
Sen de etsene.
Ediyorum ben, siz de edin ama.
Hayırlısına şu üniversiteyi kazansaydı da gitseydi vallahi.
Vallahi ya.
Kafayı yedi.
Kafa dinlerdik biz de.
Bu benim anne.
Sonra ablana kat dedim oğlum ben.
Soğusun. Soğusun. Ben buna dağıtayım.
Sen de durun. Polis olayım diye bari.
Ben ondan çavuş olacağım.
Sen.
Hurma niye getirmişsiniz ya?
Unutuyor hurmayı.
Ne getirmiyor?
Hurma.
Hurma hurma.
Al. Beyaz dolap var ya tekli göz. Onun üst tarafında poşette onun. Yürü. Kaseye koy da getir. He oğlum poşette kaseye koy da getir anne. Arkadaşlar pirinç pilavımız ve sotemiz bugünlük böyle. Yanında salatamız, turşumuz ve suyumuz damacana. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ay kolum.